Sanki böyle inceden Rio, Karnaval böyle sahillerinde. Bir Maldivler.
Sıkıldım kavgalardan, o tatsız tantanandan.
Var böyle lan.
Neden buradayım aman Allah'ım? Olmalıydım
Ulan kamyonetin üstü. <laughs>
Bahamalarda. Sıkıldım kavgalardan, o tatsız tantanandan. Neden buradayım aman Allah'ım? Olmalıydım
Aga büyük fake yedik. Ben diyorum Maldivler'de şeyde, yemin ediyorum. Server abi de biliyor bak bütçeyi nasıl düşürürüm. Bir mizajla. <laughs> Niye gitsin ki adam şimdi, anladın mı Bahamalara?
Bahamalarda. Ya ya. Geçti dolar altı. Nargile bozdu delikanlıyı. Dattı gold digger evli barklıyı. Oldu fenomen artık dede pahalıyım ya ya. Seçimleri yenile, topla arpaları geçir değirmenine.
Güzelmiş.
Açlık
Aa, abiyi tanıyorum lan ben.
seçimleri yenile,
Emil abi burası şey lan. Maslak Otosanayi egzoz yaptırmıştık. Ve şeyin Velar'ın değil. Önceki Range'in. Evo'nun şeyin. Vallahi hatırlıyorsunuz mu? Fotoğraf atmıştık birlikte. Harbiden ha.
topla arpaları geçir değirmenine. Açlık sınırında evir çevir gevele. Aman yollayın ekipleri evime ya ya. Arap dedi zulmetme Türkiye
Neyi yasak? Şarkı dinlemeyeyim diyorsun. Eş dosttan bir şey olmaz, eş dosttan. Atıyormuş değil mi server abi? <laughs> Atıyormuş telifi.
sığınırım bir tur bekle. Ayna gibi yorgun düştü gurbette. Şimdi bonfileye tuz atıyor Nusret'te. Ya ya. Size kefir bana çay. Oldu süperstar onca karacay. Arabamı çekecekken rastladım bir baraja. Kaldırımı bile bağladılar araca. Sıkıldım kavgalardan, o tatsız
Eray'la ben yolda yürürken. <laughs> Tam böyle bir yürüyüşü değişiyor. Kendini dik falan yapıyor, tamam mı? Bunun yanından geçiyorlar, bana geliyorlar ya. O <laughs>
tantanandan. Neden buradayım aman Allah'ım? Olmalıydım Bahamalarda. Sıkıldım kavgalardan, o tatsız tantanandan.
Pa pa pa.
Neden buradayım
Epideminin böyle bir yat vesaire olayı varsa abi bir gün bir <laughs> burada bir içilir bir gün, bak söyleyeyim sana.
aman Allah'ım? Olmalıydım Bahamalarda. Buralar bana göre değil, gürültülü. Uzakları gözlüyor dürbünüm. Hani hayat bir güldürüydü. Bu şakaysa komik değil, üzgünüm. Ya ya. Avrupa, Asya, belediye en büyük Mafya. Bu ne periz, bu ne trans ya. Bir gün siktir olup gideceğim ve diyeceğim gracia. Paraları şeymaya, artık düşmüyor alevli bir meyvaya. Devir değişti diyorlar, eyvallah. Dümeni çevir çünkü böyle keyif almam. Kime istiyorsan sor ona. Koparmaya çalışırsan tekme yersin popona. Üzgünüm ama en büyük sorun değil korona. Bütün ülke dönüyorken morona. Abi kes kes. Bu ne?
Abi ben böyle ayarladım.
Ne oluyor lan?
Abi pop klibi mi bu?
Abi ama böyle ayarladık bunu.
Abi bikinili kızlarla mı klip çekiyoruz?
E bizim chat'i sarmıştı abi. <laughs> Bizimkiler okeydi. Hatta daha yığılsan hiç gerek yoktu yata falan, söyleyeyim yani bizimkilere.
Ya Yusuf sen ooo yok abi, istemiyorum ben bunları ya.
Ah! Bak gece gece şimdi bizimkiler boğaza dökülecek aramaya.
Berk, Selim gelin. Sıkıldım kavgalardan, o tatsız tantanandan. Neden buradayım aman Allah'ım, olmalıydım Bahamalarda. Sıkıldım kavgalardan, o tatsız tantanandan. Neden buradayım aman Allah'ım, olmalıydım Bahamalarda.
Güzel, keyifliymiş. Bayram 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 bayram.